Yazılım Kafası'ndan herkese selamlar. Ben Hazar Bilek. Bugün bayramın üçüncü günü, herkesin bayramını kutluyorum. E, lafı çok uzatmadan hemen kodlamaya geçmek istiyorum. Bugün H T M L, C S S ile giriş formu yapmaya çalışacağız. Dinamik bir şekilde yapmayacağız. H, e, P H P veya CodeIgniter kullanmayacağım. İleride geliştirilebilir şekilde bırakacağım. Belki daha sonradan CodeIgniter kullanarak dinamik hale getirebiliriz. Şimdilik sadece arayüzü yapıp bırakacağız. Hazırsanız başlayabiliriz. İki tane dosya açıyoruz yine. index nokta H T M L. Hemen link çağıralım. Style nokta C S S olacak. Bir tane de C S S dosyası açalım hemen. Style nokta C S S. Bir tane H bir açıp yazılım kafası giriş ekranı diyoruz. Bir tane div açıp divin class'ına start diyoruz. Bu divin içerisinde bir tane daha div açıp outer screen diyoruz buna da. Yine bir div açıp bunun da class'ına inner screen. Bir div daha oluşturup bunun class'ına form diyoruz. Bir tane input type text placeholder e-posta adresiniz. Hemen bir input daha oluşturup bunun type text placeholder'ına şifreniz diyorum. Bir tane href açıp Şifremi unuttum. Bu şifremizin altına bir input daha açıp bunun type'ına submit diyoruz. Value'sine de giriş yap. Hemen bunu açalım. Kontrol edelim önce. Bu şekilde bir çıktıya sahip. Şimdi C S S kısmına geçebiliriz. Body diyoruz. Margin sıfır, padding sıfır, background'ına şöyle bir A B C dokuz D. Şu nokta virgülünü koymadığımız için sıkıntı çıkardı. Şöyle geldi zaten. H bir özelliklerine color F F diyoruz. Beyaz olsun. Text align center, font family Arial olsun. Şöyle bir tane fazla yazdık. Font weight font weight arasında ne olacak? Normal diyoruz. Margin iki piksel, auto sıfır piksel. Ortalandı. Outer scheme özelliklerden hemen background'ına on üç iki C diyoruz. Genişliğine doksan piksel, doksan değil dokuz yüz piksel olacak pardon. Yüksekliği beş yüz kırk piksel olacak.
Margin vereceğiz. elli piksel auto olacak. Border radius burada yirmi piksel desek yeterli. Box ile border radius yirmi piksel ve tire border radius yirmi piksel olacak. Position relative. Padding top'una da otuz beş piksel diyoruz. Şunu sildik. Şu şekilde ortada oldu bu da. Outer screen sıfır diyoruz önce. Bunun content'ine boş bırakıyoruz. Background'ına üç E dört A elli üç border radius elli piksel desek yeterli olur. Position absolute olsa yeter. Bottom yirmi piksel diyoruz. Left'ine sıfır, right'ına yine sıfır diyoruz. Right'ını yazamadık. Margin auto olacak. Z index doksan dokuz. Genişliği elli piksel. Yüksekliği de elli piksel okey yeterli. Şu şekilde geldi. Bu sefer after'ına geçebiliriz. Content'i boş olacak. Background'ı E C F sıfır F bir genişliği dokuz yüz piksel, yüksekliği seksen sekiz piksel olarak giriyoruz. Position absolute diyeceğiz. Bottom'ına da sıfır diyoruz. Border radius'una sıfır piksel, sıfır piksel, yirmi piksel ve yirmi piksel olarak giriyoruz. Şunların arasında yapacağız. No style border aynı şekilde sıfır sıfır yirmi yirmi, WebKit tire border radius yine orada sıfır sıfır yirmi yirmi piksel diyoruz. Stand'ın özelliklerine geçip position relative diyoruz burada. Stand'ın before özelliklerinden de content'ine bunun da içi boş olacak. Position relative de absolute diyoruz. Border bottom'ına yüz elli piksel solid B D C üç C yedi diyoruz. Border left'ine de otuz piksel solid transparent border.
Right'ını da aynı şekilde otuz piksel solid ve transparent diyoruz. Genişliği iki yüz piksel, left'ine sıfır piksel, right'ına sıfır, margin out. Start after'ın özellikleri birleştir. Content'ini sıfır diyoruz yine. Position relative değil de absolute olacak. Genişliği iki yüz altmış piksel. Bunun left'ine sıfır diyoruz. Right'ına da sıfır deyip margin auto diyoruz. Border bottom'ına otuz piksel solid B R C üç C yedi, border left'ine otuz piksel solid transparent diyoruz. Border right'ına yine aynı şekilde otuz piksel solid transparent, bottom'ına eksi yüz seksen piksel, box shadow'una sıfır piksel, dört piksel, sıfır piksel ve yedi E, yedi E, yedi E olarak oluşturuyoruz. Buradan da fazlalığı silelim. Kontrol edelim ne durumda. Tamam. Yavaş yazmamın sebebi arkadaşlar, geçen gün klavyemi değiştirdim. Bu klavyeye alışmakta biraz sıkıntı yaşıyorum aslında, o yüzden. Farklı klavyeye geçince insan bir süre zorluk yaşıyor aslında. O yüzden videoyu bir nokta yirmi beş veya bir nokta elli hızında izlerseniz sizin için daha iyi olabilir. Bunun width'ini sekiz yüz piksel, height'ine üç yüz kırk piksel, background'una bir A B C dokuz G diyoruz. Margin sıfır piksele auto, Padding top'ına seksen piksel. Buradan T R yapalım ki sıkıntı çıkarmasın. Formun özelliğinden genişliğini dört yüz piksel, yükseklik iki yüz otuz piksel, background'ına E D E F F bir diyoruz. Margin sıfır piksele auto, padding top'ına yirmi piksel. Hemen border radius yirmi piksel diyoruz buna da. Otomatik getirdiği için ben de ekstra yazınca sıkıntı oluyor. Bu stile border radius eşittir on piksel, ve tire border radius yine on piksel. Burada hata vermesinde sakınca olmaz. Büyük ihtimalle benim eklentilerle ilgilidir. Burada input bunun type'ı eşittir text olanları tabii ki iki nokta içine alacağız. Display block diyoruz önce. Genişliği yüz yirmi dokuz piksel, yükseklik otuz beş piksel olsun. Background'ı beyaz, border sıfır piksel, padding'ine beş piksel, font size'ı on altı piksel olsun yeterli, çok fazla büyük olmasına gerek yok. Border iki piksel, solid beyaz, Transition bold sıfır nokta üç saniye E A S diyoruz. Border radius beş piksel. Mouse tire border radius bunun da beş piksel olacak. Ve tire border radius bunun da yine beş piksel olacak. Kontrol edelim. Bu şekilde. Input type'ı text değil. Yine text tabii. Önce text focus border iki piksel solid bir A B C dokuz D olacak. Input iki type'ı submit olduğu zaman display block background'ına bir A B C dokuz D diyoruz. Genişliği üç yüz on dört piksel olacak. Şu fazlalığı silelim. Padding'ine on iki piksel. Source pointer olacak üzerinde geldiği zaman. Color'ı beyaz. Border sıfır piksel. Margin auto olacak. Aşağı inelim biraz. Border radius'una yine beş piksel diyoruz. Burada yazdıklarımızı yine yukarıda kopyalasak tamamdır. Bunun font size'ı on yedi piksel.
Transition all sıfır nokta üç saniye. Oldu. Burada da yine input type submit hover özelliğini diyoruz. Background'ı sıfır dokuz sıfır dokuz C C A altı yeşilimsi bir renk olacak. A'nın özelliklerini yükleyelim hemen. Burada text align center olacak. Ortada olsun. Font family Arial, rengi gri olsun. Bunda display block olacak. Margin on beş piksel. Ortalık. Text decoration none. Transition yine aynı şekilde yukarıdakiler gibi. Font size on iki piksel. Bu diğerlerine göre biraz daha küçük. A'nın hover özelliğini bu sefer color'ında bir A B C A B C dokuz D diyelim. Bir A B C seçmemiz lazım. Burada bir hata yapmışız. Onları hemen ortalayalım. Burada sıfır pikseli fazladan yazmışız. Onu silelim. Burada border bottom'ına önce eksi yüz elli diyeceğiz.
Border bottom değil de bir tane eksik yazmışız. Bottom'ına eksi yüz elli piksel. Burada da after'ına eksi yüz seksen dememiz gerekiyor. Şuradaki de on olacak. Kontrol edeyim. Bu şekilde. Burada eksik bir şey yazmışız. Margin on beş piksel auto olacak. Düzeltelim. Bu şekilde. Şurada ufak bir hatamız var. İki tane R yerine iki tane E yapmamız lazım. Şu şekilde ekrana geldi. Birkaç tane hatayla karşılaştık. Onları da siz benden önce görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Yazım hatalarından dolayı. Bu videoyu burada bitiriyorum. İleride belki bunu geliştirip dinamik hale getirebiliriz. Bunu yeni bir seri olarak adlandırırız. Bir sonraki aşamada CodeIgniter kullanarak bunu daha dinamik halde kullanabiliriz. Farklı projeler yapabiliriz. Blog sitelerinde giriş ekranı olarak bunu kullanabiliriz. Devamı gelir. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.